Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kadayıflı muhallebi tatlısı yapacağız. Şöyle tavama üç yemek kaşığı kadar yağımı aldım. Şöyle önceden de kadayıfımı buzluğa atmıştım. Çıkardım buzluktan, buzlu buzlu kırdım. Buzlu buzlu kırması daha kolay oluyor. Siz de öyle yapmalısınız. Şöyle şimdi yağımı eriteceğim. Tavamın altında yaktığım yağımı eritiyorum. Yağımı erittikten sonra beş yemek kaşığı kadar toz şekerimi içerisine ilave ediyorum. Tekrar ardından da tel kadayıfımı içerisine koyuyorum. Tavamın altında kısıp sık sık böyle karıştırıyoruz. Sürekli karıştırmamız önemli. Siz de mutlaka karıştırın. Güzelce kavrulana kadar kavuracağız. Evet, güzelce kavurdum. Şimdi içerisine bir su bardağı kadar dövülmüş cevizim var. Onu katıyorum. Dilerseniz badem, fındık da kullanabilirsiniz. Ama cevizle de çok güzel oluyor. Şöyle iki üç dakika kadar cevizimle de kavurduktan sonra artık soğuması için bir kenara alacağım. Şimdi de muhallebisini yapmak için ocağıma tenceremi koydum. İçerisine bir litre kadar sütümü ekledim. Şöyle altında verdim. Bir su bardağı kadar toz şekerim var. Onu da ilave ediyorum. Şöyle dört yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı mısır nişastası ekleyeceğim. Devamlı karıştıracağız. Nişastamı da ekliyorum. Yoğun bir kıvam alana kadar sürekli karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi içerisine bir tane yumurta sarısını ekliyorum ve tekrardan devamlı çırpmaya devam ediyoruz.
Şöyle artık yoğunlaştı. on beş dakika kadar soğutacağım. Sonra kremasını ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, on beş dakika soğuttum. Şimdi içerisine bir paket krema ekliyorum. Şöyle bir paket şekerli vanilya ekliyorum ve kıvamı güzelleşene kadar iyice çırpmaya devam ediyoruz. Şimdi kullanacak olduğumuz borcama kadayıfımızın yarısını döküyoruz. Alt tabanını oluşturmak için her yerine güzelce yayıyoruz. Evet, şimdi her yerine yaydık. Şimdi de muhallebisini koyuyorum. Onu da güzelce etrafından dağıtacağız. Güzelce her yerine yaydım. Muhallebimiz yapıştığı için tel kadayıflarımız kalkıyor ama şöyle tahta kaşığımızı suya değdirip arkasıyla düzleştirebilirsiniz. Gayet kolaylıkla yapabilirsiniz. Şimdi kalan tel kadayıfımı da tekrardan üzerine her yerine gelecek şekilde gezdiriyorum. Artık buzdolabında dört beş saat dinlendirdikten sonra tatlımız hazır. Evet arkadaşlar, şöyle kadayıfımı dört beş saat kadar buzdolabımda dinlendirdim. Gerçekten harika gözüküyor. Yanına sıcacık ada çayımı da demledim. Şöyle size de göstereyim. Siz de mutlaka denemelisiniz. Gayet de yumuşacık olmuş şöyle. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.